Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere pivot tablo üzerinde tekil sayım yapmayı göstermek istiyorum. Ayrı sayım ve distinct count olarak biliniyor. Bakınız burada faturalar var, tekrar ediyor ve bir pivot tablo oluşturacağım. Fatura sayıları ile ilgili ekle dedim, pivot tablo dedim. Var olan bir yer diyorum ve buraya pivot tablomu oluşturuyorum. Doğal olarak işte satıcıları aldığımı düşünürseniz veya illeri aldığımı düşünürseniz iller bazında fatura sayılarını buradan aldım. 36 tane fatura görünüyor. Oysa aslında fatura sayıları çok sayıda tekrar ediyor. Yani buradan bir tane daha var burada görmüş olduğunuz gibi. Yani 36 tamamının sayısı. Oysa bunların tekil alınması gerekir. Bakın ne yapıyoruz? Yine aynı işlemi yapıyoruz. Ekle pivot tablo. Var olan şurada dikkat edin, veri modeline ekle. Add data model. Data modeli ayrıca Power Query, Power Pivot süreçlerinde de kullanıyoruz. Bunun özelliği var. Bir veri modeli içerisinde bir başvuru yapacağız tabii. Ondan sonra aynı işlemi tekrar edelim. İller ve fatura numaralarının sayılması gibi. Yine aynı şekilde 36 geldi gördüğünüz gibi. Ama bakın burada bir detay daha var. Şuradan veri buraya gidiyorum. Bakınız işte burada ayrı sayım. Distinct count seçiyoruz ve artık aslında 8 fatura varmış benzersiz olarak. Boş satırımızı kaldıralım. Ondan sonra 7 fatura varmış gerçekte. Bunlar satır sayıları, bunlar da benzersiz fatura sayılarını almış olduk.